Herkese merhabalar. Python eğitim serisinin ikinci sezonunun 11. videosuna hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz for döngüsü. For döngüsü de while döngüsü gibi bir loop, yani döngü. Örneklerle farklarını göreceğiz. Şimdi bir gezegenler listemiz var ve bu gezegenler listemizin 4 elemanı var. Dünya, Venüs, Mars, Neptün. Ve biz bu elemanların her birini bir satıra yazmak istiyoruz. Bunun için de while döngüsüyle bir döngü yaptık işte bunları yazdırmak için. Şimdi bakalım, döngü sayımız var 0. Son indeksimiz var. Bu neden önemli? Çünkü diyelim ki döngü sayısı 4 olacak ama 4. indeks yok. 3'e kadar indeksler var. Bu son indeksi hesaplamak açısından şöyle bir şey yaptım. Listenin uzunluğu 4, son indekste 3. Yani aralarında bir fark var sıfırdan başladığı için. Bu yüzden len gezegenler eksi 1 şeklinde hesaplanır. While döngüsünü yazıyoruz. Döngü sayımız, yani döngü sayısı son indeksten küçük veya eşit olduğunda bu döngüyü yap diyoruz. Neden eşit? Çünkü döngü sayımız 3 olduğunda hala 3. indeks var. Yani onu da yazdırmamız lazım. Gezegen eşittir gezegenler döngü sayısı dedik. Diyelim ki döngü sayımız 0 iken bu dünya olacak. Döngü sayımız 1 iken bu Venüs olacak ve sonrasında da o gezegeni yazdırıyoruz. Tabii ki bir de güncelleme işlemimiz var. O da şu şekilde. Şimdi bunu yaptığımızda, çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi Dünya, Venüs, Mars, Neptün yazdık. Fakat bu çok uğraştırıcı ve bu gibi durumlarda for döngüsü acayip kolay. Şimdi gezegenler listemiz hala duruyor. For döngüsünün mantığı şu şekilde. For döngüsünde her for döngüsünün kendine özgü bir değişkeni var. Mesela burada x. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Mesela burada x. Bu değişken sadece for döngüsü içinde geçerli. Ve bu değişken listelerde sürekli değişiyor. X ilk döngüde dünyayken ikinci döngüde Venüs oluyor. Üçüncü döngüde Mars oluyor. Dördüncü döngüde Neptün oluyor. Yani her döngüde değişiyor. Bizim güncelleme yapmamıza falan hiç gerek yok. Şimdi bunu çalıştırdığımızda ilk önce tabii ki x'imiz dünya olacak. Gezegenlerde dünya, dünya yazdır. Başa al. Venüs yazdır. Mars yazdır. Neptün yazdır. Bu şekilde. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi yine aynı sonucu çok çok daha pratik bir şekilde aldık.
For'la ilgili bir kullanım daha var. Yine while döngüsünü yapabildiklerini de yapabiliyor. Diyelim ki while döngüsünde işte i 5'ten küçükken falan bu şekilde yapabilirdik. Fakat burada da yine çok kolay. For i in range 5, yani 0, 1, 2, 3, 4, değil mi? I en başta 0 oluyor, sonra 1 oluyor, sonra 2 oluyor, sonra 3 oluyor, sonra 4 oluyor ve liste bittiğinde bitiyor. Ve biz de bu sırada her i değerinde hello yazdırıyoruz. Yazdırdık. 5 tane hello, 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 hello. Evet, for döngüsü de basit olarak, temel olarak basitçe bu kadardı. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.